Olarak kanıtlanan Head and Shoulders'la yüzde yüze kadar kepeksiz ve derinlemesine temiz saçlar. Türkiye'nin en çok satan kepek şampuanı.
Abi ben anlamıyorum. Koca koca markalar, yok Türkiye'nin bir numaralı bebek bezi, yok Türkiye'nin en çok tercih edilen şampuanı gibi sözlerle reklam yapıyorlar. Halbuki patlatsa bir tane yaratıcı bir reklam, şak diye. Ardından bir duygusal reklam, ardından da bir komik reklam. Rakipler çil yavrusu gibi dağılır. Olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz mı? Olmaz.
Marka, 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 makara. Marka, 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 makara. Marka Makara'nın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yeni kıyafetlerimizle karşınızdayız. İlk üç bölümü aynı gün çektiğimiz için aynı kıyafetlerle ilk üç bölümü yayınladık. Bu konuda çok geri bildirim aldık. Bir de en çok aldığımız geri bildirim nedir biliyor musun abi?
Biliyorum abi, ne yazık ki. <laughs>
Ayakkabımızın altı görünüyormuş ve ayakkabımızın altı pismiş. Biz konseptimizi bozmamaya karar verdik. Gördüğünüz gibi yine ayakkabımızın altı görünüyor. Daha doğrusu benimki görünüyor.
Benimkinin de kenarı görünüyormuş ve pismiş geçen sefer.
Şöyle bir karara vardık. İleride buraya reklam alacağız. Çünkü en çok buraya bakılmış.
Evet, bu eye tracking testleri yapılsaydı o sonuç çıkacaktı yani kesin. <laughs>
Herkes diyor ki abi bir şey diyeceğim öncelikle. Evet, ayakkabının altı görünüyor. Peki konumuza dönelim abi.
Evet, konumuza dönelim.
Neden bu koca markalar böyle bir yola başvuruyorlar sence?
Çok önemli bir prensipten faydalanıyorlar. Ee, dünyanın en çok satan iş kitaplarından bir tanesi. Robert Cialdini'nin İknanın Psikolojisi. Buradaki altı temel prensip var. Bir tanesi toplumsal kanıt prensibi.
Evet.
Ee, toplumsal kanıt prensibi ne? Toplumsal kanıt prensibi şu. Biz insanlar kararsız kaldığımız durumlarda başka insanların ne yaptığına bakarak hareket ediyoruz. Bize sunulan ispatların doğruluğunu, yanlışlığını anlayamadığımız durumlarda başka insanların yaptıklarından çok etkileniyoruz. Yani herkes bu ürünü alıyorsa ben de o ürünü alıyorum. Herkes buna gülüyorsa ben de ona gülüyorum.
Özellikle bu sitcomlarda, o dizilerde kahkaha efekti veriliyor arkada.
Hı hı.
Aslında insanlar bundan rahatsız olduğunu dile getiriyorlar ama yapımcılar bundan vazgeçmiyor. Çünkü şu algıyı mı oluşturmaya çalışıyorlar? Sizin gibi e, izleyiciler burada gülüyorlar, siz de gülün. Çünkü bu komik. Biz onu yeteri kadar komik bulmasak da o kahkaha efektinden dolayı etkileniyoruz ve gülüyoruz.
Etkileniyoruz.
Onun komik olduğuna ikna oluyoruz belki de.
Biz insanlar bunu kabul etmesek de e, bu bir gerçek.
Evet.
Araştırmalar da zaten bunu gösteriyor.
Araştırmalar bunu gösteriyor. Veya şey örneği verebilir miyiz? Bu tip box'larda, o bahşiş, bahşiş kutularında Hep içinde biraz para olur.
Bahşiş kutusu.
Sizden önce burada yemek yiyen birileri garsonlara bahşiş bıraktı. Siz de bırakabilirsiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle, aynen öyle. Buna çok benzer örnekler kitapta da var. İki tane özellikle benim beğendiğim örnek var kitapta. Bir tanesi bir anaokulunda bir deney gerçekleştiriliyor. Köpeklerden korkan anaokulu öğrencilerini her gün yirmi dakika boyunca bir köpekle neşe içinde oynayan çocukların görüntüleri izletiliyor. Bir video izletiliyor.
Hı hı.
dört günün sonunda çocukların yüzde altmış yedisi, yani üç çocuktan ikisi köpeklerle yalnız başına bir odada kalmaya ikna oluyor. Köpekten korkan çocuklar.
Hmm.
Hatta etki devam ediyor. Bir ay sonra okulda, anaokulunda yapmayı en çok istedikleri aktiviteye dönüşüyor köpeklerle oynamak. Kitaptaki ikinci çok güzel örnek de bu otellerdeki kartlarla alakalı. Görmüşsünüzdür otelde havlunuzu tekrar kullanarak çevreye zarar vermekten kurtulabilirsiniz. Çevreye daha az zarar verirsiniz gibi yazılı kartlar. Bu kartlar otel odasına yerleştirildikten sonra müşterilerin yüzde otuz beşi havlularını tekrar kullanmışlar. Sonra deneyi bir sonraki aşamaya geçirmişler. Kartın üzerine müşterilerimizin yüzde yetmiş beşi havlularını tekrar kullanıyorlar yazmışlar. Bunun sonucunda ek bir yüzde yirmi altı artış daha olmuş havluyu tekrar kullanma oranında. Sonra işi abartmışlar. Bu odada kalan müşterilerimizin yüzde yetmiş beşi havlularını tekrar kullandılar ve çevreye daha az zarar verdiler yazmışlar. Bunun sonucunda da ek bir yüzde otuz üç artış daha olmuş havluyu tekrar kullanma oranında.
Yani buradan şunu mu çıkarmalıyız? Bize benzeyen kişilerin yaptığı davranışlar bizim davranışlarımızı direkt olarak etkileyebiliyor.
Evet, bize benzeyen,
Karar almamızda özellikle etkili oluyor.
kesinlikle bize benzeyenlerin yaptıklarından daha da çok etkileniyoruz.
Daha da çok etkileniyoruz diyebiliriz.
Esasında burada.
Neye güvendiniz siz? Niye yani burada sizi inandırıcı olan ne oldu?
Üye sayısına baktık. Ee, biraz tatmin edici miktardaydı. Yani bu kadar insan aptal olamayacağını düşündük. Ee, ondan sonra da katılmaya karar verdik. Dört ayda da şu anda üyeyiz.
Bir sıkıntı var mı?
Şimdilik yok.
Güncel bir örnek var bir de. Geçtiğimiz yıllarda İngiltere'nin en büyük kahve zinciri var, Costa.
Hı hı.
Daha önceden kahve içenlere yönelik reklamlar yaparken sadece kahve sevenlerin en çok tercih ettiği kahve markası diye reklamlar yapmaya başlamıştı. Guardian gazetesi bu kampanya sonucunda cirolarında yüzde beş buçuk bir artış olduğunu yazmış.
Yazmışlar. Ben de bu konuya değinecektim aslında. Şimdi mesela yerelden gidecek olursak ilk defa piyasaya girecek bir markayı düşünelim. Bu marka sonuçta Türkiye'nin bir numaralı bebek bezi ya da bir numaralı kepek şampuanı olmayacak. Bu marka şu şekilde bir yol izleyebilir mi? Örnek veriyorum, bir halı firması yeni evlenecek çiftlere ciddi bir indirim yapıyor ve birçok çift bu markayı tercih ediyor.
Hı hı hı.
Sonrasında da bir araştırma şirketine araştırma yaptırıyor. Yeni evlenecek kişilerin en çok tercih ettiği halı markası gibi bir bir söylemle ortaya çıkıyor.
Söylemle ortaya çıkıyor yani. Süper bir örnek kesinlikle.
Bu, bu şekilde yaparak firmalar, yeni markalar toplumsal kanıt prensibinden faydalanarak satışlarını arttırabilme veya kısa sürede markalaşma yoluna girmelerini sağlayabilirler diyebiliriz.
Tabii ki aynen öyle. Aynen öyle. Yani Türkiye'nin birincisi olmanız, en çok satanı olmanız şart değil. Mesela en hızlı büyüyeni olabilirsiniz.
Hı hı.
Belli bir kategorideki insanlar arasında en çok tercih edilen, işte verdiğin örnekteki gibi, işte atıyorum çalışan kadınların en çok tercih ettiği şampuan markası diyebilir.
Hı. Yani bir kategori açmamız gerekebilir toplumsal kanıt prensibinden faydalanmak için. Yerel markalar, KOBİ'ler yeni bir kategori açabilirler kendilerine ve bu kategorideki birinciliklerini reklamlarında kullanabilirler diyebiliriz.
Kesinlikle. Evet, ayrıca e, karlılıklarını arttırmak için de kullanabilirler. Yani daha karlı ürünlerini satmaya yönelik bir aktivitede de bundan faydalanabilirler. İngiltere'de bir tane barda deney yapıyorlar. Siyah bir bira markası var. Barın üzerine bir plaket yerleştiriyorlar. Diyorlar ki bu haftanın en çok satan birası.
Hı hı.
Sadece bu plaketi koydukları için o biranın satışlarında iki buçuk kat bir artış oluyor.
Hı hı.
Yani bu insanlar daha karlı. Ben de mesela müşterilerimden bir tanesine bunu yapmıştım, isim vermeyeyim. Bir restoran zinciri her sayfada geçen yılın en beğenileni diye bir tane ürünü, hani gerçekten de beğenilen ürün ve karlı bir ürün. Onları öne çıkarttık ve satışlarında artış oldu.
Öne çıkardınız. Daha önceki bölümlerimizden bir tanesi Insta- Instagram butiklerinden bahsetmiştik sahicilik bölümünde. Onların sahici olduğu için tercih ediyoruz demiştik. Aynı zamanda bu Instagram butikleri günlük gelen siparişlerinin videolarını çekip bugünkü siparişlerimiz kargoya hazır, İlginiz için teşekkür ederiz gibi bir şeyler yayınlıyorlar.
Veya yaşanabilecek gecikmeler için özür dileriz. Çok yoğunuz, siparişlerimiz çok fazla gibi.
Evet. Bu toplumsal kanıt prensibini farkında olmayarak belki bu algıyı oluşturmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Yani bu kadar kişi bizi tercih ediyor, siz de bizi tercih edebilirsiniz. O zaman bu haftanın sorusunu soruyoruz. Markanız toplumsal kanıt prensibinden faydalanıyor mu ya da nasıl faydalanıyor? Şöyle dönüp söyleyeyim o zaman. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Marka, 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 makara.